Layer layer kat kat bunu yiyoruz. Bizim araba benzinden LPG'ye geçmiyor. Gerçekten yani çıldırıyorum artık, delirttiler beni. Evet, yolun başında böyle bir vukuat başımıza geldi. Aa! Delirttiniz lan beni. Yeter, delirttiniz. Issız bir sokakta karavan kampı macerası. Vay be, filler bu kadar büyük mü ya? Kızışma döneminde bir salgı yapıyormuş bunlar. Sonunda bir büyük kediyi yakından gördük be.
Çok güzelmiş.
Şu mübareğe bakın ya. Bembeyaz tavus kuşu. Yarattıkların şaşkınlık verici, subhanallah.
<laughs> Yaşasın. Bu çok güzel.
Evet arkadaşlar, İzmir yolunda yeni bir karavan macerasına çıkmıştık. Fakat ne oldu biliyor musunuz? Yeni bir nazarlığımız oldu. Benzin istasyonuna girerken arkadaşlar sağdan çarptım. Evet, yolun başında böyle bir vukuat başımıza geldi. Sağ tekerin üstündeki korumayı vurduk benzin istasyonuna girerken. Macera tam bir aksiyonla başladı. İzmir yolundayız. Çiğli'ye doğru gidiyoruz. Macera devam ediyor. İzmir yolundayız. Karavancıların çok seveceği bir dükkan keşfettim. Burada binlerce karavan var, bakın. Ne diyor? Kamp ve karavan ekipmanları. Burada karavanın için binlerce çeşitli aksesuar bulabilirsiniz. Fakat buraya ne zaman gelsem hep kapalı. İçeride bakın binlerce kamp ekipmanı var. Mangalı falanı filanı, ışıldağı, pedi. Görüyor musunuz? Ağ, işte küreği, sapı, bilmem nesi. Aslında benim çok işime yarayacak şeyler var burada ama ne zaman gelsem kapalı bu anasını sattığımın dükkanı. Evet, böyle bir bilgi olsun size. İzmir Çiğli maceramız devam ediyor. Yalova otobanındayız. Yalova'dan otobana girdik. Bursa'ya doğru gidiyoruz. Bursa'dan sonra Manisa, İzmir. İşte böyle her şey yolunda. Bakalım bizi neler bekliyor İzmir'de.
Ondan sonra
Ne oldu? Evet arkadaşlar, yine bir aksiyon yaşadık. Benzin istasyonuna girerken karavanın yanını taktırdım. Benim mini kovboyun biraz canı yandı. Yandan şöyle bir sıyırttı. Tekerin üstündeki muhafaza biraz hasar gördü. Onu da çektim, görürsünüz. O da bir aksiyon oldu. Nazarlık olsun inşallah. Allah daha beterinden korusun hepimizi. Bütün kamp severleri, bütün yolda olan şoförleri, Gezenleri, gezmeyi sevenleri Allah korusun.
Gemliğin buradan manzarası çok güzeldir.
Rutin bir şekilde yolculuğumuz devam ediyor. Bir tek sıkıntım araba LPG'ye geçmiyor. Benzinde kaldı, LPG geçmiyor. Bakayım bu işi nasıl çözeceğiz. Benzinle gidip gelmek de çok büyük maliyet olur. Bakalım, canım sıktı da inşallah çözeriz işte Gemlik. Burayı geçince Gemlik'i göreceğim demiş ya, denizi göreceğim demiş ya Orhan Veli. Orhan Veli'nin şiirini yazdığı yer işte burası. Yokuşu geçince denizi göreceksin demiş ya. İzmir yolunda Karadeniz Gurme restorantı bulduk. Orada bir şeyler yiyip karavana geçip yatmayı planlıyoruz. Her şey yolunda. Bu bizim İzmir köfte bildiğiniz yayla çorba. Bu da arkadaşlar Laz böreği ama böylesini ilk kez görüyorum. Adı börek ama kendisi tatlı oluyor. İşte muhteşem bir Laz böreği. Daha önce görmüştüm ama böyle kat kat olanı ilk kez görüyorum. Tadına da bakacağız, inşallah güzeldir. Afiyet olsun.
Harika bir Laz böreği. Karadeniz Gurme Restoran'tayız. Laz böreği böyle yenir arkadaşlar. Adı börek ama tatlı demiştik. Tadına bakalım. Evet, kat kat bakın. Yani ağır, ağır bir tatlı değil, çok güzel. Böyle layer layer kat kat bunu yiyoruz.
İzmit'te, Çiğli'de sanayinin ortasında, ıssız bir sokakta karavan kampı macerası. İzmir'i severim. Ege'yi çok çok sever, bayılırım hatta. İşte böyle arabamızı park ettik. Bu sokakta inşallah geceyi geçireceğiz. Hayırlısı. Buralarda dolaştık. Her yer fabrika. Fakat mucize gibi bir market bulduk. Alışverişimizi yaptık. Arabadan alacağımızı aldık, vereceğimizi verdik. Her şey hazır. Şimdi evet, bu ıssız sokakta karavan maceramız başlıyor. Her şey yolunda. Şimdi arabaya geçip ısınmak ve bir daha çıkmamak istiyoruz. İşte böyle sıkıntılı günlerden sonra karavanımızda huzur bulduk. Macera devam ediyor.
Ya sabır ya selamet, çıldırmak üzereyim. Karavanın dertleri bitti. Şimdi de arabanın dertleri başladı. Bizim araba benzinden LPG'ye geçmiyor. Gerçekten yani çıldırıyorum artık, delirttiler beni. Bu ne ya? Yeter daha. Evet bakın arkadaşlar, yalan söylemiyorum. Araba kesinlikle LPG'ye geçmiyor. Ta Adapazarı'ndan İzmir'e benzinle geldim. 3000 lira zararım var. Kim ödeyecek bunu? He? Ben delirmeyeyim de kim delirsin ya? Ya sabır ya selamet. Buradan bir de dönüşü var. 4-5 bin lira benzine vereceğim. Ne işe yaradı bu iş şimdi? Ne karım oldu benim? Stres, sıkıntı, cabası. Al.
Aa! Delirttiniz lan beni. Yeter, delirttiniz.
Araç LPG'ye geçmiyor. Benzinde gitmek zorunda kalıyorum. Yani tamam, araba gidiyor. Allah'a şükür kaza bela yaşamadık ama. Abi cebimden çıkıyor. Niye benzinle gidiyor? Ben bu arabayı benzini diye almadım ki ya. Şimdi servise gidiyorum. Yakacağım orayı, yıkacağım.
İzmir karavan kampımız devam ediyor. Maalesef yemeği bitirdikten sonra videoyu çekmek aklıma geldi. Bu trüflü tavuk menüydü. Burada yeni bir menü. Trüf arkadaşlar ormanda ağaçların köklerinden çıkan çok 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 değerli bir mantardır. Trüflü mantarı görünce dedim acaba gerçek mi? İşte böyle bir menü bakın, trüflü. Ya en pahalısı o ama içine gerçek trüf koyuyorlar mı merak ediyorum. Çünkü çok pahalı, gramı bile bilmem ne kadar. Yani ben bu işi anlamadım. Trüflü <clears throat> mantarı menü yedim. Tadı çok güzeldi. Gayet güzeldi. Afiyet olsun size de bize de. İşte böyle karavan maceramız devam ediyor. Yiyoruz, içiyoruz. <clears throat> Şükredip sabrediyoruz ve hayat devam ediyor. Şimdi bir de birazdan karavanımıza döneceğiz. Bir yürüyüşten sonra yemekleri hazmetmek için yapacağımız bir yürüyüşten sonra karavana döneceğiz. İşte böyle yeni bir şeyi size tanıtmak istedim. Trüflü tavuk menü deneyin bence çünkü trüf mantarını her yerde bulamazsınız. <laughs> İzmir'de bir AVM'deyiz. İşte bildiğiniz standart AVM fakat güzel bir deresi var. Bakın Venedik gibi. Güzel bir deresi var. Ondan sonra kargaları meşhur. Bakın çok tatlı bir karga var şurada. Ondan sonra karşıda İzmir Körfezi. Burası İzmir Çiğli.
Körfez manzarası harika fakat şu beton jungle, beton orman var ya, her şeyi gebertiyor. Bu kadar kat bina nasıl yapıyorsun bu zemine ya? Ben bu işi anlamadım ha. Şu ilerideki binaları hiç hoşlanmadım. Bu binalardan hiç hoşlanmadım. O zemine nasıl yaptılar bilmiyorum. Burası bataklık gibi bir şey ya. Karşıyaka olması lazım burası. Evet, Karşıyaka. İzmir Körfezi, İzmir Çiğli'deyiz. Macera devam ediyor.
Sadece yemeği çekiyorum. Değişik sunumlu bir tandır ilk kez görüyorum. Şu pidenin içinde geldi etler. Pidenin içinden etleri böyle döktüler. İlk kez gördüm, çok ilgimi çekti. Paylaşayım dedim. Hayatımda ilk kez gördüğüm bir patlıcan kebabı. Sarıp sarmalanmış naylonla. Şimdi açıyorum, ben de ne olacağını bilmiyorum. Sürpriz.
Kebap. Kebap.
Bana yardım edin ya, bunu nasıl yiyeceğim ben?
Bence de o. Ha, şimdi anladım.
Yok, yemeğe yardım edin, yemeğe.
Bence bunlar adı patlıcan kebabı mı bunun? Evet. Biraz abartmışlar bence.
Yiyip patlıcan kebabı.
Yiyip patlıcan. Neyse, afiyet olsun.
Bu da yeni bir tecrübe oldu yani.
İzmir Karavan Parkı maceramız devam ediyor. Ve şimdi dünyanın en büyük doğal yaşam parkı hayvanat bahçelerinden birindeyiz. Ve onun yeşil harika girişi. Gerçekten girişini çok sevdim. Ve burada uyuyan bir bebek var. Heykeli. Toprağa gömülmüş gibi, çok sevdim. <laughs> Yaşasın. Bu çok güzel. Karavan kampımızın hayvanat bahçesi kısmı devam ediyor. Çeşit çeşit boynuzla başlayalım. Hangisini isterseniz. Ceylan, meylan. Keçisi. Oo, burası müze kısmı. Bu bir mamuta benziyor. Vay be, filler bu kadar büyük mü ya? Asya Hint filiymiş. Asya filleri çok büyük oluyor, doğru. Oo.
Küçük bir su aygırı. Şu dişler çok tehlikeli. Zürafa fosili. Ama gerçek. Günümüz fosili. Çeşitli hayvan. Doldurulmuş hayvanlar ve kemikleri. Akbaba leşe dönüşmüş timsah. Kemikten bir geyik. Bunlar da hayvan turşuları. Özel sıvının içine koymuşlar herhalde. Orada canlı gibi duruyorlar. Maymun. Yılanlar. Falan filanlar. Bir piton mumyası ve iskeleti. Bunlar geyikleri bile yutabiliyor. Kafası. Böyle yılanların içinde böyle bir iskelet olduğunu bilmiyordum. <laughs> Boş zannediyordum. O kadar kıvraklar ki. Bu kuş türünü ilk kez görüyorum. Bunlar ne ya? Çok komik. <laughs> Burunlara bak. Bunlar ne acaba? Kuğu değil. Ich möchte köfte. Yazmıyor ne oldu. Komik burunlu kuşlar. Erkeklerin hayvanları daha güzeldir. Ve işte harika tavus kuşları. Şu da dişi bak. Çirkin olan dişi. Şunlar harika renkli olanlar. Erkek tavus kuşları. Açsanıza kanatlarınızı bir görelim. Şşt, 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 şşt. Aa, fare. Bildiğim fare bu ya.
Fare.
Bizim farelerden mi hocam? Şu delikler ne ki? Kargalar da buradan otlanıyor. Şu mübareğe bakın ya. Bembeyaz tavus kuşu. Yarattıkların şaşkınlık verici. Subhanallah. Kızışma döneminde bir salgı yapıyormuş bunlar. Şu küçükler dişi, bu erkek. Dişinin dişi de var. <laughs> Devasa Asya.